Evet. Herkese selam İzmir Sokak News takipçileri. Bugün İzmir Konak'tayız. İnsanlarımıza iki bin yirmi dördün nasıl geçtiğini, iki bin yirmi beşten neler beklediğini soruyoruz. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Teşekkürler. Gel, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Gel. Mikrofonla konuşalım.
Aa bak abi sana soru soracakmış.
Gel konuşalım. Nasıl geçiyor iki bin yirmi dört?
İyiydi.
Ne haber Altut?
İyiydi geçti.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört? Sanki ben röportaj yapıyorum. Her şey yolunda. <laughs> Sizin mi? Allah bağışlasın. Size soralım, aile anne baba olarak iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Vallahi bizim için biraz yani <laughs> daravereli geçti.
Dalavereli. Sizinle konuşalım. Görüşürüz, sağ olun. Tamamdır. <laughs> Teşekkürler. Çok iyi. Senin için iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Abi iki bin yirmi dört güzel geçti. Bunu kayda koymayın ama abi.
Problem değil ya. Ayarlarım editte onu ben. Yani daha güzel yerlerini koyarım senin için.
Evet abi. <laughs> İnşallah abi. Yani biraz güzel geçti ama sıkıntılı bir dönemdi abi. Yani depremden sonra biraz kendimizi toparlayamadık açıkçası.
Evet evet. Ülke olarak bu hepimizi sarstı. Doğru söylüyorsun.
Evet, çok büyük bir sorundu.
Peki iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun?
Abi kız arkadaşımla barışmak istiyorum.
Buradan seslenmek ister misin?
Sema benle barış kanka.
Kanka mı? Sonuna kanka eklemeseydin. <laughs> Ha, normal kız arkadaşın mı bu senin?
Evet.
Ha, ben sevgilin zannettim bir anda.
Yok abi. Sevgilimle aram iyi abi. Sevgilimi seviyorum.
Ama Sema yüzünden sevgilin, sevgilin yüzünden mi Sema ile aran bozuldu?
Bir tık.
Genelde böyle olur. Biz bunun röportajını da yapmıştık. Peki yılbaşını nasıl ve kiminle geçirmek istersin?
Arkadaşlarımla güzel bir şekilde geçirmek isterim.
Var mı bir plan?
Abi yani biz okuldan çıkamayacağız herhalde de o gün. Herhalde.
Hayalin ne peki? Nasıl geçirmek istersin?
Abi locaya gitmek isterdim.
Ya güzel. iki bin yirmi dört ile ilgili konuşalım. iki bin yirmi dört senin için nasıl geçti?
Güzel geçti. Yani var.
Var mı unutamadığın bir anın? Anlatmak ister misin?
Yok. <laughs> Anlatmayayım.
iki bin yirmi beşten neler bekliyorsun?
Valla mutluluk istiyorum. Eşimden boşanmayı istiyorum artık.
Yani buradan mahkeme başkanı da duysun bunları.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyiymiş. Peki yeni yılı nasıl ve kiminle geçirmek istersin?
Yeni yılı ailemle geçirmek isterim.
Çok tatlılar.
Evet.
Sizin için.
iki bin dört nasıl geçti? İyi geçti.
Var mı unutamadığınız bir anınız iki bin yirmi dörtte?
Yok. Yani sağlık bekliyorum.
Yeni yıldan ne bekliyoruz peki?
Huzur, sağlık.
Güzel. Siz ne söylemek istersiniz?
Para. Huzur, sağlık, para.
Huzur, sağlık var. Hepimizin başta temelde istediği bu.
Evet.
Dört. iki bin yirmi dört. Ya iki bin yirmi dört. Vallahi bir şey anlamadım ya. Niye anlamadım?
<laughs> Evet. Neden abi?
Ha? Bunu nerede yayınlayacaksınız?
İzmir Sokak'ta yayınlayacağım abi.
İzmir sokakta.
YouTube, dijital platform.
Vallahi biraz yoğunluktan oldu. Bir de biz, ben Malatyalıyım işte bu iki bin yirmi üç altı Şubat depreminde, depremden sonra tabii tabii oradaydım.
Hı hı. Evet. Orada mıydın abi?
Ondan sonraki şey <laughs> biraz öyle yani nasıl geçti?
Toparlanma süreci belki de.
He. Fazla şey yapamadık ya öyle çok Yani şu an duygularımı tam ifade edemiyorum da.
Normal abi. Peki iki bin yirmi beşten neler bekliyorsun?
Vallahi iki bin yirmi beşten kendi adıma yani çok fazla bir beklentim yok. Sağlık, sıhhat, yani barış, huzur, insanlar mutlu olsun.
Kardeşliği.
Kardeşlik ve ne olsun. Birbirini yemeye gerek yok.
Doğru. Peki abi yeni yılı nasıl ve kiminle geçirmek istersin?
Değil mi? Ee, yeni yılı ailemle geçirmek isterim. Kimle geçirmek isterim? Herkes gibi.
Bir soruyoruz.
Değil mi? Hı? Ailemle geçirmek isterim. Sevdiklerimle geçirmek isterim.
Ne zamandır İzmir'desin abi?
İzmir'de ne zamandır? Saat e, on buçuktan beri.
Ha, çok yeni daha.
Ha, ilk defa geldim İzmir'e. İşte Saat Kulesi'ne bir geleyim. Çocuklar da şimdi görüntülü arıyor.
Hoş geldin abi o zaman.
Ha, sağ olun.
Rahatsız etmeyelim seni. Biz teşekkür ederiz katıldığın için.
Estağfurullah.
Çok sağ ol.
Ha?
Bizden selam.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Vallahi daha iki bin yirmi dört e, iyi geçmiyor ya işte.
Neden abi?
Her, her konuda iyi geçmiyor. Ekonomiktir, ondan sonra hayat şartları zor.
Zor bir yıl oldu senin için.
Tabii tabii çok.
iki bin yirmi beşten neler bekliyoruz?
Emeklinin hele daha çok zor.
Evet.
iki bin yirmi beş yılı da aynı olur.
Emeklilerden çok duyuyorum bunu yani. Evet.
Evet.
iki bin yirmi beşte artık iyi bir hayat diliyoruz o zaman.
İnşallah, inşallah. Sizlere iyi günler olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Neden abi?
İş, iş yok. İş arıyoruz, iş bulamadık.
İşsiz mi geçti iki bin yirmi dört?
İşsiz geçti. Çok kötü geçti benim için yani. Çalıştım, çeşitli yerlerde çalıştım da yani girdi çıktı oldu yani.
Neden olmuyor abi peki girdi çıktı? Neden oluyor sürekli?
Ya sigortayla oynadılar.
Hı hı.
Yani sigorta günlerini yatırmamışlar, etmemişler o yüzden. Başka bir şey değil yani.
Ha, anladım.
Bir de kalabalık ortam zaten girdiğim yer, ondan sonra o, oradan bir laf konuşuyor, bir ayrı bir laf konuşuyor. O yüzden çıktık artık yani. Orada yaş da olunca yaş kaldırmıyor artık yani ister istemez.
Rahatsız oluyorsun. Peki, evet. Evet. Peki başvurduğun kurumlardan iş bulma şansı bulabiliyor musun? Yani iş aradığında bulabiliyor musun?
Tekrar mı? Yok. Gidiyorum oralara, alım yok diyorlar. Şu an alım durduruldu zaten yani.
Ya şu an yeni yılla yeni maaşlarla da alakalı gerçi.
Ha, ondan aynen zam gelecek, şey, asgari ücrete zam gelecek diyorlar. Sigortaya zam gelecek diyorlar.
Asgari ücrete beklenti nedir peki? Ne kadar olmalı sence?
Tahminim yirmi lira yaparlar.
yirmi lira.
yirmi.
Sen ne kadar olsun istersin?
Yani yirmi üç yirmi dört anca yeter.
Anca yeter değil mi?
Yani anca ev kiraları zaten olmuş yirmi beş yirmi altı milyar lira. İnsanlar nasıl geçinsin?
Nasıl geçinsin?
Yani çoluk çocuk sahibi olan insanlar evin kirasını mı versin, doğalgazını mı ödesin, elektriğini, suyunu mu, kendi masrafını mı, hangi birini yapsın adam?
Kesinlikle haklısın abi ya.
Çorap alamıyoruz ya ayağımıza. Çorap olmuş, çamaşır olmuş yani elli lira bir çorap olmuş, otuz lira kırk lira bir çorap yani düşün, ekmek zaten zam gelecek, ekmeğe zam gelecek, her şeye zam gelecek yani.
Evet.
Zam, zamla geçti iki bin yirmi dört, gene iki bin yirmi dört, şey yirmi beş gene zamla geçecek yani başka bir değişiklik olmuyor.
Zama zam diyorsun abi.
Zamla zam yani resmen zam.
Levent, Levent Kırca'nın zam şeyi geldi aklıma, skeci geldi aklıma.
Aynen zam ya. Alıştık artık ama bak bir tane simit alsam şimdi şuradan on iki buçuk lira. Bir çay içsen şurada on lira. Bir paket sigara al yetmiş yüz lira. Hani nasıl geçinecek insan? Yani canımızın istediğini ne alabiliyoruz, ne yiyebiliyoruz, ne içebiliyoruz, ne giyinebiliyoruz. Bit pazarından giyiniyoruz.
Kesinlikle abi ben de.
Çankaya bit pazarı işimizi görüyor. <laughs> Ne yapalım?
Teşekkür ederim katıldığın için.
Rica ederim, Allah'a emanet.
Teşekkürler, sağ olasın.
İnternette mi yani?
Aynen abi. İnternet, YouTube. İzmir Sokak News.
yirmi dört benim için iyi geçti.
Var mı güzel unutamadığın anların iki bin yirmi dörtte?
Yok ya.
Bu yıldan bir hatıra kalmadı mı?
Hiç kalmadı.
Peki iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun?
Bekliyorum. Ne gelecek bilmiyorum yani, sürpriz.
Var mı bir isteğin, bir hayalin, bir temennin?
Yok ya, şu anda hayattan memnunum yani.
Bu şekilde geldi, bu şekilde devam etsin istiyorsun. Okey.
Emekliyim yani, şükür bir yaramazlık yok. İyiyim yani.
Her şey yolunda.
Aynen. Vallahi.
Güzel. iki bin yirmi dört senin için nasıl geçti?
Güzel geçti bence ya.
Var mı unutamadığın bir an bu yeni yılda?
Efendim?
Unutamadığın bir anın var mı bu iki bin yirmi dörtte?
Unutamadığım bir anı var. O da bir kız vardı. Ona aşık oldum.
Oldu mu peki?
Olmadı.
Aga be. Senin için yakacağız bu sefer grup olarak. iki bin yirmi beşten neler bekliyorsun?
iki bin yirmi beşte güzel şeyler bekliyorum. Ben de okulda başarılı bir öğrenciyim.
Hı hı.
Hayalimde tıp bekliyorum.
Güzel.
Üniversitede Ege Üniversiteyi düşünüyorum.
Hazırlanıyorsun sanırım şu an.
Hazırlanıyorum. Şu an lise üçe geçtim.
Çok iyi. Ama tarzın olgun bir tarz.
Yani
Hiç liseli gibi durmuyorsun.
yani ben öyle biraz eee, şimdi şeyler gibi.
Hmm. Peaky Blinders tarzını <laughs> almış gibi güzel bir dizi etkisi var.
Efendim?
Bir dizi var aklıma, oradan o geldi de Peaky Blinders'ı biliyor musun?
Ha.
Duydun mu?
Hayır, ben fazla dizi falan izlemiyorum yani.
Yani orada da böyle bir giyim tarzı var.
Yani bu se bu iki sene e, içinde şey yapmayı düşünüyorum. Üniversite hayali falan yani biliyorsun e, İnşallah.
Umarım başarırsın bu arada. Peki yeni yılı nasıl ve kiminle geçirmek istersin?
Ali diye bir arkadaşım var.
Hı hı.
Onunla hep vakit geçiriyorum. Şimdi buluşacağız, bir yarım saat sonra buluşacağız. Onu bekliyorum şu an. Onunla vakit geçirmeyi düşünüyorum.
Nasıl geçirmek istersin Ali ile?
Hep gezmek isterim onunla. Ee, çalışıyoruz zaten. Aynı yerde çalışmak da isterim. Bu kadar.
iki bin yirmi dört senin için nasıl geçti diye soru soruyorum.
Berbat desem
Neden?
ekonomik durumdan dolayı ben kiracıyım. Tek tabancayım, çocuğum var.
Allah korusun.
Allah razı olsun. Ki zaten evden çıkartıldım uygun bir kirada otururken.
Zor bir yıl oldu senin için.
Çok zor bir yıl oldu. Hani anlatılmaz yaşanır bu yani.
Evden çıkartılma sebebinin kira artışı yüzünden mi oldu peki?
O da olmadı. Engelli bir oğlu varmış, hani yalan doğru bilmem.
Hı hı.
Onun için dedi çıkartmamız lazım. Annemizin yanında otursun gibisine.
Hı hı.
iki bin liradan çıkıp on beş milyara kiraya geldim ben de.
Bu senin yaşadığın olay Türkiye'nin özeti gibi şu an. Hepimizin en kötü zamanları.
Evet.
Peki yeni yıldan neler bekliyorsun?
Yeni yıldan sağlık, huzur bekliyorum ben ya. Başka hiçbir şey beklemiyorum. Zaten hayalimiz kalmadı.
Ha.
Açık. Tek bunu söyleyebilirim.
Üzüldüm yani. Öyle başka soru soramadım. Öyle bir kitledin ki beni.
Zaten çoğu insan da bunu söyleyeceğine eminim yani.
Evet. Evet. Ya biz de bu karanlık havayı biraz dağıtmak için farklı sorular sormak istiyoruz. Hatta şöyle, gerçi evliymişsin, barklıymışsın ama yeni yılı kimle ve nasıl geçirmek istersin diye de bir sorun var.
Eşim ve ailemle geçirmek isterim. Çok sağlıklı bir şekilde, çok huzurlu bir şekilde.
Güzel.
Sadece bu.
Evde, pijamalarla.
Tabii. Tabii canım, başka hiçbir şeyimiz yok.
Evet, güzel.
Sağlığımız yerinde olsun, bize yeter artık.